Değerli arkadaşlar, değerli basınımız, hepiniz hoş geldiniz. Samsun Çarşamba'da LC Waikiki'de çalışırken yıllardır uygulanan mobbinge dayanamayıp intihar eden işçi kardeşimiz Muhammed Yavuz için burada bir basın açıklaması yapacağız. Bu basın açıklamasını Sosyalist Sendikası Türkiye genelinde bugün örgütlüyor. Bandırma'da örgütlü yapıları olmadığı için biz Bandırma Demokrasi Platformu olarak kendilerine destek vereceğiz. Yapacağımız basın açıklaması da Sosyalist Sendikası'nın Türkiye genelinde yaptığı basın açıklaması birebir aynısı. Şimdi sadece ben çok kısa olarak şunu söylemek istiyorum. Tabii bu konuda saatlerce konuşabiliriz ama kapitalist sistemde bu yönetenlerin bir tercih meselesi arkadaşlar. Ne yazık ki ülkemizi yönetenler de özellikle 22 yıldır bütün yönetim haklarını sermayeden yana kullanıyorlar. Böyle olunca da iş güvenliği ve işçi sağlığından tutun hiçbir önlem alınmıyor. Bırakın işçi sağlığını, bugün artık ülkemizde bir yıl içinde onlarca lise öğrencisi MESEM adı altında, staj adı altında ölüme gönderiliyor. Yani sonuçta yönetenler tercihini daha eşit bir şekilde kullanmış olsa, bize kalırsa da işçiden emekçiden yana kullanmış olsa bu ölümlerin hiçbirisi olmaz arkadaşlar. Çok kısaca bunu belirtmiş olayım. Şimdi Sosyalist Sendikası'nın Türkiye genelinde yapmış olduğu basın açıklamasını geçiyorum. İşçiyi intihara sürükleyen LC Waikiki hesap verecek. Değerli basın emekçileri ve eylemimize destek veren dostlarımız. Sosyalist Sendikası olarak bugün arkamızda gördüğünüz LC Waikiki şirketinde yaşanan iş cinayetini protesto etmek için toplandık. Samsun'un Çarşamba ilçesinde bulunan LC Waikiki mağazasında reyon müdürü olarak çalışan Muhammed Yavuz, iş yerinde uzun yıllardır süren baskı ve mobbinge dayanamayarak geçen hafta hayatına son verdi. Evli bir çocuk babası ve yakında bir bebeği daha doğacak olan işçi kardeşimizin ailesine ve sevenlerine başsağlığı diliyoruz.
Muhammed Yavuz hayatına son vermeden önce paylaştığı notta bu bir intihar vakası değildir, bir idam vakasıdır diyerek aslında yaşanan cinayeti, sorumlularını bizzat kendisi işaret etmiştir. Muhammed Yavuz aynı şirkette çalıştığı eşinin işten çıkarılmasının ardından başlayan süreç boyunca şirket yöneticileri tarafından kendisine nasıl sistematik olarak baskı uygulandığını detaylarıyla açıklamış, bu sürecin kendisi üzerinde olumsuz etkilerini ne derece ağır olduğunu ifade etmiştir. Yıllara yayılan baskılara ve ahlaksızlara en ek olarak gittikçe ağırlaşan yoksulluğa ve ailesine karşı sorumluluklarını yerine getirememenin yarattığı bunalıma çare bulamadığını belirten işçi arkadaşımız adım adım intihara sürüklenmiştir.
Patronlar halka hesap verecek.
Patronlar halka hesap verecek. Patronlar halka hesap verecek. Yaşanan intiharın ülke gündemine girmesinin ardından bir açıklama yayınlayan LC Waikiki şirketi, etik hattına ya da üst yönetime iletmiş olduğu mobbing ile ilgili bir şikayeti bulunmamaktadır diyerek kendi sorumluluğunu gizlemeye çalışmaktadır. Diğer bir deyişle şirket 10 yıl, 14 yıldır kendi bünyesinde çalışan bir işçinin eşinin işten çıkarılmasını ailesinden uzaktaki bir mağazaya cezalandırmak amacıyla ve statüsü düşürülerek sürülmesini, taşınma yardımı istemesine ve hakkı olmasına rağmen bunun kabul edilmemesini, şirket adına yöneticilerin yaptığı ayrımcılığı, performans baskısını ve başka bir sürü olumsuz uygulamayı görmemiş, duymamış ve bilmiyormuş. LC Waikiki'nin internet sitesinde kurumsal politikalar bölümünde değerlerimiz başlığında şu madde sıralanmış. Erdemli olma, birlikte başarma, derinlemesine uzlaşma, müşteri odaklı olma ve zorluklara meydan okuma. LC Waikiki patronlarına soruyoruz. Sizin erdemden anladığınız işçilerin alabildiğine sömürülmesi midir? Sizin birlikte başarmadan anladığınız el birliğiyle bir işçiyi intihara sürüklemek midir? Sizin derinlemesine uzlaşma dediğiniz işçilere yönelik baskıda ve mobbingde uzlaşma mıdır? Sizin müşteri odaklı olmadan kastettiğiniz 3 kuruş daha fazla kazanmak için işçilerin canı pahasına çalıştırılmak mıdır? Sizin zorluklara meydan okuma dediğiniz iş cinayetlerini örtbas etmek için yalanlar uydurmak mıdır?
İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız.
İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız. İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız.
Tüm bu soruların cevabı ve tıpkı LC Waikiki işçisi Muhammed Yavuz'un dediği gibi bunun bir intihar değil, göz göre göre gelen bir cinayet olduğunu, cinayetin birinci derece sorumlularının ise LC Waikiki patronları ve patronlar adına işçiye yapmadıkları baskıyı bırakmayan şirket yöneticileri olduğunu biliyoruz. Sosyalist Sendikası olarak bu cinayetin sorumluları hesap verene kadar sürecin takipçisi olacağımızı belirtiyoruz. Açıklamamızı sonlandırırken LC Waikiki'de aynı sektörde veya iş kolunun farklı alanlarında çalışan tüm işçilere bir çağrı yapmak istiyoruz. Baskılara, sömürüye ve yoksulluğa karşı yalnız değilsiniz. Dayanışmayla ve birlikte mücadeleyle aşamayacağımız zorluk yok. Sosyalist Sendikası olarak iş yerinde yaşadığımız her sorunda yanınızda olacağımızı tekrar hatırlatıyoruz. İş yerlerinde baskı ve mobbing son bulması, Muhammed Yavuz gibi sınıf kardeşlerimizin acı kayıplarının tekrarlanmaması için mücadelemizi büyüteceğiz. Baskıya, mobbinge, sömürüye ve iş cinayetlerine son. Yaşasın örgütlü mücadelemiz ve dayanışmamız. Sosyalist Sendikası.
Yaşasın sınıf dayanışması.
Yaşasın sınıf dayanışması. Yaşasın sınıf dayanışması. Hepinize teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Basın açıklamamız burada sona ermiştir. Katılanlarına çok teşekkür ederiz. Sağ olun.